Sırat Köprüsü, kıldan ince, kılıçtan keskin bir köprü. 7 durak olan ve her bir durağında 1000 sene tevkif vardır. Toplamda 15.000 senelik bir yoldur. Sırat Köprüsü'ndeki 7 durak, 7 soru ve 7 cevap. Bunlar nelerdir? Sırat Köprüsü hakkında tüm merak ettiklerinizi öğrenmeye hazırsanız başlayalım. Sırat, yol manasında olup cehennemin üstünde uzunca bir köprüdür. Kıldan ince ve kılıçtan keskindir. İnsanlar amellerine göre buradan geçecektir. Kimi göz açıp kapayacak kadar bir zamanda kolayca, kimi ise uzunca bir zamanda ve çok zor geçecektir. Bazıları da geçemeyip cehenneme sevk edilecektir. Ehli sünnete göre hadis ve ayetlerde geçen sırat kelimeleri hakiki manaları üzere bırakılır ve tevile gidilmez. Zira ehli sünnet naslardaki manaların zahirlerinden muhal manalar anlaşılmadığı sürece tevile gitmeyip hakiki manasını alırlar. Bu durumda sırat bir yoldur. İnsanlar oradan geçecektir. Geçemeyenler ise cehenneme girecektir buyurulmuştur. Sırat Köprüsü'nün hikayesi. Mevlana Hazretleri de Mesnevisinde dünyada iken takva üzere yaşayıp imanı kamil üzere vefat eden salih müminlerin sırattaki halini mecazi bir üslup ile şöyle hikaye etmektedir. Müminler mahşerde diyecekler ki, ey melekler, cehennem herkesin, bütün insanların müşterek bir yolu değil miydi? Müminlerin de kafirlerin de uğrayıp geçecekleri bu yolda biz ne duman gördük ne de ateş. İşte burası cennet, eman yurdu, emniyet yeri. Peki o korkunç geçit, o felaket uğrak nerede kaldı? Melekler onlara diyecekler ki, hani o geçerken filan yerde gördüğünüz o yemyeşil bahçe var ya, cehennem, o korkunç azap yeri, o şiddetli ceza mahalli işte orasıydı. Ama size bağlık, bahçelik, ağaçlık bir yere göründü. Uğraştığınız, mücahede ettiğiniz ibadet ve iyiliklerle Allah rızası uğrunda onun ateşini söndürdünüz. Alev alev yanan şehvet ateşiniz, takva yeşilliği ve hidayet nuru oldu. Hiddet, öfke ateşiniz, sabırla, müsamaha ile yaptığınız iyiliklerle hilm haline geldi. Bilgisizlik karanlığı da takva yolundaki gayretinizle bilgi oldu. Hırs ve cimrilik ateşiniz cömertliğe çevrildi. Ken gibi olan hasediniz gül bahçesine döndü. Siz Allah rızası için daha dünyada iken ateşlerinizin hepsine birer birer söndürdünüz. Ateş gibi nefsi gül bahçesi haline getirdiniz. Oraya vefa tohumları ektiniz. Hak davetçisi olan peygamberin davetine uydunuz. Nefs cehennemine su döküp ateşini söndürdünüz. İşte bu yüzden cehennem size yemyeşil ve türlü nimetlerle dolu bir gül bahçesi oldu.
Allah dostları buyurdular ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sırat Köprüsü'nde her Müslümana imandan, namazdan, oruçtan, hacdan, zekatten, gusülden ve kul hakkından olmak üzere 7 sual sorulacaktır. Kul hakkı ile ilgili sualden masum oldukları halde peygamberler bile korkarlar buyurulmuştur. Birinci sual: İman. İman, Amentü'de bildirilen 6 hususa inanmaktır. İmanı olmayanlar cehenneme girip sonsuz kalacaklardır. Onun için imanı gideren hususları iyice öğrenmek gerekir. Mesela İslamiyet'in herhangi bir hükmünü hafif görenin veya bu zamanda böyle olmaz diyenin imanı gider. Ümmeti Muhammed'den olup itikadı bozuk olanlar cehenneme giderlerse de zerre imanları olduğu için orada sonsuz kalmazlar. Hak mezhepten birinde olup ehli sünnet itikadında olanlar ise cehenneme girmez, ikinci suale geçerler. İkinci sual, namaz. Şartlarına uygun şekilde kılınmalı ve hiçbir kaza namazı borcu olmamalıdır. Namaz din demektir. Namazsız din olamaz. 3. Oruç. Orucu severek tutmalı. Çok faziletlidir. Allahu Teala her iyiliğe 10 mislinden 700 misline kadar sevap verilir. Fakat oruç bana mahsustur. Onun mükafatını ben veririm buyurmuştur. İmsak ve iftar vakitleri için temkin müddetini dikkate alan doğru takvimlere uymalıdır. 4. Hac. Haccın şartlarını iyice öğrenip yerine getirmelidir. Mesela Arefe günü Arafat'ta vakfeye durmayanın haccı sahih olmaz. Onun için Zilhicce ayının hilalini gözetlemek ve Arefe gününü doğru şekilde tespit etmek gerekir. 5. Zekat. Zekatı verilmeyen mal, para cehennem ateşinde kızdırılıp sahibinin alnına, böğrüne, sırtına mühür gibi basılacaktır. Zekat şartlarına uygun şekilde verilmelidir. 6. Gusül. Guslün şartlarına dikkat etmelidir. Guslümüz fıkıh kitaplarına uygun olmalıdır. 7. Kul hakkı. Üzerinde kul hakkı olanın sevabı alınıp hak sahibine verilecek, sevabı yoksa onun günahı buna yüklenecektir. Hırsızlık ve gasp kul hakkı olduğu gibi kalp kırmak, iftira ve gıybet de hep kul haklarıdır. Cennete girmek isteyen bu 7 suale şimdiden hazırlanmalıdır. Sırat, kıyamet gününde cehennem ateşi üzerinde kurulan köprünün adıdır.
Bütün insanlar bu köprüden mecburi bir surette geçecektir. Bu geçişler de o kimsenin dünyada iken sahip olduğu iman derecesine ve yapmış olduğu amellerin keyfiyetine göre gerçekleşecektir. Bu sebeple kimilerinin ayakları altında bu köprü o kadar incelecektir ki üzerinden geçen onu meşhur tabiriyle kıldan ince, kılıçtan keskince görecektir. Kimilerinin ayakları altında ise genişleyecek. O da rahat bir şekilde üzerinden geçerek Allahu Teala'nın kendisi için hazırladığı nimetlerin bulunduğu cennete kavuşacaktır. Peki Sırat Köprüsü'nden kimler geçecek veya kimler geçemeyecektir? Cehennem ehli ise Sırat'ı geçmeye çalışırken ayakları kayacak ve cehenneme yuvarlanacaklardır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın naklettiğine göre bir defasında bazı insanlar "Ya Resulallah, kıyamet gününde biz Rabbimizi görecek miyiz?" diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu suale şu soruyla mukabelede bulunmuştur. Önünde hiçbir bulut yokken güneşi görmek için itişip kalkışarak bir sıkışıklığa ve zarara uğrar mısınız? Sahabeler de hayır ya Resulullah dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tekrar önünde hiçbir bulut yokken ayın 14. gecesi kameri görmek için itişip kalkışarak bir sıkışıklığa ve zarara uğrar mısınız diye sordular. Sahabeler de hayır ya Resulullah deyince Resulullah Efendimiz şöyle devam ettiler. İşte şüphesiz sizler kıyamet günü Cenab-ı Hakk'ı böyle rahat bir şekilde göreceksiniz. Allahu Teala bütün insanları bir araya toplar ve kim neye taptıysa onun peşinde gitsin buyurur. Bunun üzerine dünyadayken güneşe tapanlar güneşin ardına, aya tapanlar ayın peşine düşer. Tağutlara tapanlar da onların ardına takılıp cehenneme giderler. Yalnız bu ümmet içinde münafıkların da olduğu halde yerinde kalır. Allahu Teala onlara evvelce tanıdıklarından farklı bir surette tecelli edip ben sizin Rabbinizim buyurur. Onlar Rablerini o tecelli ile tanıyamadıkları için senden Allah'a sığınırız. Rabbimiz bize gelinceye kadar bizim yerimiz burasıdır. Yerimizden ayrılmayız. Rabbimiz bize geldiğinde biz onu tanırız derler. Allahu Teala onlara bu defada tanıdıkları surette tecelli edip ben sizin Rabbinizim buyurur. Onlar da sen bizim Rabbimizsin der ve ona tabi olurlar. Bundan sonra cehennem köprüsü kurulur. Ümmetini onun üstünden en evvel geçiren ben olurum. O gün Resulların duaları Allahümme sellim sellim, Allah'ım selamet ver, selamet ver şeklindedir. Sırat Köprüsü'nde sağdan dikenlerine benzer birçok çengel vardır. Sizler sağdan dikenlerinizi gördünüz mü? Sahabeler evet gördük ya Resulullah diyerek cevap verdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözlerine devamla şöyle buyurdular. İşte bu çengeller sağdan dikenlerine benzerler.
Ancak şu var ki ne kadar büyük olduklarını Allahu Teala'dan başka kimse bilemez. İşte bu çengeller insanları kötü amellerinden dolayı kapıp alırlar. Kimi kötü ameli sebebiyle helak olur, kimi yere serilip günahı nispetinde yara aldıktan sonra kurtulur. Sırat Köprüsü bütün insanlık için tek geçiş yeridir. Bu sebeple mümin, kafir herkes oraya varacaktır. Ancak kamil müminler ayet-i kerimede ifade buyurulduğu üzere o gün korkutulmayacak. Oradan selametle geçeceklerdir. Günahkar müminler ise günahları nispetince sıkıntı çekecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün Hazreti Hafsa radıyallahu anh'ye yanında inşallah ağacın altında beyat eden ashab-ı şecereden hiç kimse cehenneme girmeyecek buyurmuşlardır. Bu söz üzerine aklına bir soru takan Hafsa validemiz, peki ya Resulallah, Cenab-ı Hak içinizden hiçbiri istisna edilmemek üzere herkes mutlaka cehenneme varacaktır buyuruyor. Bu nasıl olacak diye sordular. Fahri Kainat Efendimiz de Allahu Teala şöyle buyurdu diyerek bir sonraki ayeti tilavet buyurdular. Sonra müttaki olanları kurtarırız da zalimleri orada dizüstü bırakırız buyurmuştur. Böylece cennet ehli için cehenneme varmaktan maksadın sırattan geçerken cehennemin üstünden geçmek manasına geldiğini, yoksa içine girmek demek olmadığını izah etmiş oldular. Diğer taraftan cennet ehli sırattan geçerken amelleri nispetinde bir hıza sahip olacaklardır. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. İnsanlar cehenneme gelirler, sonra amellerine göre oradan geçerler. Onların ilk grubu şimşek hızıyla geçer. İkinci grup rüzgar gibi geçer. Sonra at süratiyle, at binici suretiyle, sonra yaya koşusuyla, sonra da yaya yürüyüşüyle geçerler buyurdu. İnsan sıratın üzerinde ne kadar çok kalırsa o kadar cehennem ateşinin hararetini, dumanını, kötü kokusu ve kötü manzaralar ile azaba maruz kalır. Bundan daha kötüsü de her an cehenneme düşme korkusu içinde dehşetli anlar yaşar. Bu sebeple insan oradan ne kadar hızlı geçerse o kadar selamet içinde olur. Yine Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Sırattan ilk geçenleriniz şimşek hızıyla geçerler. Sonra rüzgar gibi. Sonra kuşun uçuşu ve bir adamın hızla koşması gibi geçerler. Onları bu şekilde amelleri geçirir. Bu esnada sizin peygamberiniz de sıratın başında durur ve devamlı olarak "Ya Rabbi selamet ver, selamet ver" der. İnsanların amelleri kendilerini sırattan geçiremez hale gelinceye kadar bu durum böyle devam eder. Hatta bir kişi gelir, yürümeye güç yetiremez de sürünerek gitmeye çalışır. Sıratın iki tarafında asılı çengeller vardır. Bunlar emrolundukları insanları yakalamakla vazifelidirler.
İnsanların bir kısmı bu çengeller tarafından tırmalanmış ve yaralanmış vaziyette kurtulur. Bir kısmı da cehenneme atılıverir. Dolayısıyla dünyada işlenen her bir günah aslında sıratın yanlarına asılan büyük bir çengel demektir. Hatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buna misal olarak emanet ile akrabalık bağının gönderilerek sıratın sağ ve solunda duracaklarını ve dünyada iken haklarını ifa etmeyenlerle mücadele edeceklerini haber vermişlerdir. Burada emanet ile akrabalık bağının bilhassa zikredilmesi ehemmiyetlerinin büyük, ihmal edenlerin de çok olması sebebiyledir. Sırat Köprüsü'nde Peygamber Efendimiz gibi müminlerin dilinde de hep aynı dua vardır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Sırat Köprüsü'nde müminin şiarı "Ya Rabbi selamet ver, selamet ver" duasıdır buyurmuşlardır. Peygamber Efendimizin sıratın başında durması ise şefaat içindir. Nitekim diğer bir hadis-i şeriflerde sonra köprü cehennem üzerine kurulur ve şefaat için izin verilir buyurmuştur.